Bir kuş gürün Bedi Hanım. Atmaca mıdır, kartal mıdır, bilmem nedir. Aa, baykuştur sanayım.
Baykuş değil.
Bediye Hanım ister misin Ramiz Efendi baksın falına? Hı?
Neyime bakacak imiş Allah aşkına?
Ha, bakarım. Rahmetli anam üretmiş idi. Senden daha iyi bakarım fala ben.
Öyle mi?
Güla.
Al kendin bak o vakit. Anasının falcısı. Al al. Al kendin bak.
Ver bakalım.
Al.
Ver bakalım, ver.
Allah'ım sen istemiyorsun beni delirtesin şimdi. Haydi bak haydi.
Şöyle.
Kumandan Cezmi bizi neden uzaklaştırmış olabilir? Kesin jurnal oldu. Evet, öyle olmalı. Öyleyse matbaa makinesini getiren adam da yakalandı.
Ben burada ne görüyorum biliyor musun?
Ne görüyorsun Ramiz Efendi?
Horoz. Hem de küpeli horoz.
Emin misin?
Eminim horoz. Bak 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 nasıl dikmiş böyle kuyruğu yine, kuyruk dikili. Böyle tüyleri kabar kabar olmuş. Bak gördün değil mi bak.
Say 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 say.
Bak bak burada bizim tayyar gibi.
Zaten bu adam ne görür? Ya inecik, ya kamış, ya tayyar. <laughs> Akrabalarını görür. Al gör, gör bakalım.
Şimdi Bediye Hanım, bu falda horoz ne manaya gelir biliyor musun?
Ne manaya gelir Ramiz Efendi?
Rahmetli anam söyler de horoz falında kısmet kapında.
Kısmet mi? Ne kısmeti Ramiz Efendi?
Hayırlı bir kısmet, hayırlı bir kısmet.
Aa, <laughs> bu vakitten sonra. <laughs>
Bediye Hanım, tez vakitte sana hayırlı bir kısmet var. Boyu boy,
Ya.
uyu uy, zengin, ali vakti yerinde. Bak bak geniş omuzlu, böyle bilekleri çevik, kuvvetli.
Ay, ya, üstüme sağlık. <laughs> Yok yok.
Haydi çakıl git be adam. De haydi çakıl git be adam.
Öyle bak, dur daha bitmedi ben.
De haydi çakıl git. Çakıl git başımızdan.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Sen ister misin ben delirem şimdi?
Aa.
İster misin bogam seni hem Bediye Hanım görsün? De haydi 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 haydi. Haydi yürü, yürü de.
Öyle demek.
Öyle.
Öyleyse ben gideyim.
De haydi Allah'a çok şükür ya Rabbim. Haydi haydi.
Ama akşama düner miyim, dünmez miyim bilmem Teoka.
Ben çok korktum şimdi. Sen gidersen ben ne yaparım? Kim bakar falımıza, kim bakar halımıza? De haydi çakıl git, de çakıl git haydi.
Gideyim.
De haydi.
Hoşça kal.
Haydi deyim sana. Süzün de dur, dünme. Haydi. Allah budala. Bediye Hanım. <clears throat> Baykuştur bu baykuş. Bu baykuş.
Yok yok, horoz idi gördüm.
Ya inşallah çıkar falın.